Ya kimmiş
Dönemem anam, dönemem anam, kurban oldum, gelemem anam. Dönemem anam, dönemem anam, kurban oldum, gelemem anam. Canım yanıyor, canım yanıyor, sensiz günlerimde canım yanıyor. Bugün de bitti, bugün de bitti, bir gün daha sensiz geçti. Bugün de bitti, bugün de bitti, bir gün daha sensiz geçti. Canım yanıyor, canım yanıyor, sensiz günlerimde canım yanıyor. Ağlama anam, dayanamam buna, gözlerinden yaşlar akmasın anam. Ağlama anam, dayanamam buna, gözlerinden yaşlar akmasın anam. Beş altı nöbetindeyim bugün, seni düşünmek çok güzel bugün. Beş altı nöbetindeyim bugün, seni düşünmek çok güzel bugün. Yarın da yoksun, yarın da yoksun, sensiz bir gün daha ölüm bana. Yarın da yoksun, yarın da yoksun, sensiz bir gün daha ölüm bana. Canım yanıyor, Canım yanıyor. Sensiz günlerimde canım yanıyor. Canım yanıyor, canım yanıyor. Sensiz günlerimde canım yanıyor.